Çüş! Tavuk! Ne makas atıyorsun lan? Adam gibi kullansana.
Korktuysan su iç.
Vay.
Ne oluyor ya?
Öyle makas atılmaz, böyle makas atılır koçum.
Yalnız ben el şakasından hoşlanmam.
Ben de trafik şakasından hoşlanmam. Kaza yapıyorduk lan senin yüzünden.
Kaza mı? Ben ralli pilotuyum. 1000 tane makas attım, bir tane bile kazam yok. Kazayı senin gibi dallamalar yapıyor.
İndir lan o elini.
Bak arabadan indirme beni.
Allah Allah. İn bakalım lan. İn seninle şöyle bir plaza işi hızlandırılmış toplantı yapak. Zaman tasarrufu hesabı. Heh. Buzdağının görünmeyen kısmı da çıktı ortaya.
Oğlum vaktin çok kıymetliyse yoluna git. Ne konuşuyorsun lan plaza milaza?
Lan ben sana elini kolunu sallama dedikçe sen orkestra şefi gibi el sallıyorsun suratıma suratıma.
Arkadaşım açın yolu, işimiz gücümüz var. Sizle mi uğraşacağız?
Anca bir dakika bir dur, bir dakika bir sabret ya. Bak kardeş, arabayı pazara götürüyorum satmaya. Şimdi gider ayak bana trafikte jübilemi yaptırtma.
Araba mı lan bu? Sen bunu pazara değil hurdacıya götür.
Oğlum bak ben Arjantinli değilim ama Maradona'dan daha iyi tango yaparım. Anladın mı beni?
Yo anlamadım. Anlatsana.
Ya oğlum gidin başka yere tartışın lan.
Sizi mi bekleyeceğiz oğlum burada? Basın gidin lan!
Bekle. Lan bak şimdi size buradan Van Damme gibi ayakları ayırıp ağzınıza çakardım da. Dua edin pantolon müsait değil. Abi be sana bir dayak borcum var bak bana sakın unutturma.
Ne oldu? Korktun mu?
Var ya acayip korktum ha, paçalarımdan akıyor şu anda. Tövbe yarabbim.
Aldım lan plakanı. Ben sana tangoyu gösteririm.
Alo. Gürsel. Trafikte bir arıza oldu. Ben sana birazdan fotoğrafını göndereceğim.
Acil mi?
Acil koçum, acil. Şu adam kimmiş, neyin nesiymiş iyice bir öğren.
Tamam, hemen hallediyorum. Adamı buldum. İsmi Şevkat Yer... Lan Leo bir dur!
Dur be abi.
İsmi Şevkat Yerimdar. Şevkat, V ile ne alakaysa. Plakada bu isme kayıtlı zaten.
Ne biçim isim varmış lan?
Facebook'ta bir kişi var. Bak bakayım bu o mu?
Aynen o. Adres, telefon falan.
Hepsi tamam. Seninki yumurtacı. Balat'ta ufak bir yumurta dükkanı var.
İyiymiş. Biz de yumurta kırmaya gideriz.
Eğlence var diyorsun yani.
Aynen öyle.
İyi peki. Beyler! Hadi gazlıyoruz. Yumurta festivali var.
Nereye gidiyoruz ya?
Hadi soru sormayın, eğleneceğiz. Hadi hadi.
Hadi abi, hadi.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Durma abi, durma, kalk kalk. Çiçeklerimizi içseydik bari. Hadi abi devam et.
Hah, işte bizim mahalle.
Burası mı?
Evet, lahmacun için de ayrıca teşekkür ederim. Çok güzel.
Ne oluyor burada ya?
Halkım eğleniyor.
İyi de niye benim arabamın üstünde?
Onu doğru dedi. Bakalım. Alo, tamam oğlum, tamam yeter lan, yeter. Oğlum inin lan arabadan aşağı, arabanın sahibi geldi.
Daha yeni başladık usta, terlemedik bile.
Lan oğlum in aşağıda devam et lan.
Sen burada mı doğdun?
Evet.
Allah kurtarmış.
Kızlar, burası ne ya? Gırgıriye gibi.
Şibu. Kanka sarık sana çok yakışmış lan. Gel lan bir fotoğraf çekelim delikanlı gibi. Bak haberin yokmuş gibi çekiyorum pampa gel. Lan belanı lan. Şş, bana bak bebişim senin için yazdırdım.
Bebişmiş.
Yumurtacı bugün hocamdan uçarak girdi de. Aa, niye? Ay ne bileyim canım. Asabiyet sporu diye bir şey var da biz bilmiyoruz herhalde.
Merhaba ya. Hocamı ben taktırmıştım.
Ay şaheser vallahi helal olsun.
Tamirat, tadilat işleriniz olursa ucuza hallederiz. Dekorasyon falan hiç merak etmeyin yani. Ben size şöyle kartımı takdim edeyim. Telefonda yazar üstünde.
Ben alayım onu.
Konum atın anında ışınlarım kendimi skatı gibi.
Şevkat, kafan nasıl oğlum?
Kafatasını çatlatmışsın Marika abla.
Kardeşim, tescilli çatlak oldun yani ha?
Oğlum biz zaten bunu her hafta deplasmanlarda tescilliyoruz. Bunun için doktor tesciline gerek yok ki.
Hiç, değil mi?
Evet. Selo, misafirlere çay getir oğlum. Bu terlikli olan bayan yabancı değil, 12 demli olsun.
Aman istemem çay falan. Gideceğiz biz, işimiz var.
Evet evet biz gidelim.
Eyvallah siz bilirsiniz. Teklif var, ısrar yok.
Hadi hadi. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Şu anahtarları getir oğlum, İço.
Benzinci uğrayın isterseniz. Biraz gezdik, motoru açtık.
Sağ ol ya. Allah razı olsun. İyi günler. Ya kusura bakmayın ben size hiç teşekkür edemedim. Bu terliklerin parasını da veremedim. Ne kadardı bunlar?
Ah be, o da bizden olsun kukla mı? Ama sen yine gel.
Teşekkürler. Senden de özür dileyemedim. Tabii bu kadar karmaşa falan. Özür dilerim. Bugün olan her şey için.
Vay be. Ha, sonunda aklına geldi yani özür dilemek. Bravo. Ama tabii bu da bir şey yani. Hiç aklına gelmeye de bilirdi.
Ay keşke gelmeseymiş de özür dilemeseymişim zaten. Azar işitiyorum çünkü. Sen hiç normal konuşamaz mısın arkadaşım?
Ya affedersin de geliyorsun mahalleme evime çöküyorsun. Üstüne geliyorsun arabama üçlü çektiriyorsun. Sonra geliyorsun kafamı yarıyorsun çatlatıyorsun arkadan da. Şimdi bu durumda bunun normali bu. Yani anormal olan sensin.
Neyse dikkat et kendine bak. Hapislere falan düşürme beni.
Vallahi bilemem. Ya gerçi bakarsın gerçek hayat oradadır. Neyse şu senin emanet de vereyim de ben.
Sağ ol.
Hayat bir yoldur.
Yola nasıl çıkarsan yolculuk öyle devam eder. Ya alır başını gidersin ya da peşine takar dönersin.
Niko abi bu ne demek? Bu ne demek abi? Ya sana sus diyorum, kadının yanında şey olmasın diye sus diyorum. Sen daha ne hala ağzını açıyorsun abi ya?
Ah Temo, sabah sana 2 rekat kaza namazı kıl dedim, kılmadın. Kaza öldü, kafan yarıldı.
Sana ne abi?
Sen ders almazsan Şevkat, hayat sana ders verir.
Sana ne abi, sana ne? Sana ne ya? Ya benim hayatıma sen ne karışıyorsun? Sana ne ya? Benim bedenim benim kararım ya.
Oldu, iyi günler.
Ne iş lan bu motorizeler?
Geldi işte.
Çenen kopsun lan Niko. Kopsun inşallah.
Aa.
Sen de benim gördüğümü görüyor musun?
Bora.
Sizin ne işiniz var burada?
Asıl senin ne işin var burada?
Yumurtacıya tango dersi vermeye geldim.
Oo, hoş geldin genç. Tango çalın lan.
Çalın bakalım. Çalın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.